Kimse yok Betül.
Ki.
Sen uzakta dur, bir şey olursa telefon açarsın. Dabbe filmi burada çekilmiş. Telefon da çekmiyor. Kesin bazı varlıkları rahatsız ediyor olabiliriz. Çökecek gibi zaten, bakar mısın? Ben cinli olma ihtimali var mı? Oh, Betül içeride biri var.
Aykut.
Ama nine yok.
Aykut.
Tövbe de.
Aykut.
Av gibi bekliyor.
<laughs>
Yapma, yapma. Betül.
Nasılsın? Ah, bir şey varmış.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. <laughs> Bir anda göz göze gelince. Nasılsın? Evet, Maldivler'deyiz. Ama şortumla beraber.
Elinde şu. <laughs>
<laughs> Maldivler'deyiz.
Evet, ucuza Maldiv turu için arkadaşlar bir de bu var. at gmail nokta com'una şeyinizi yazıyorsunuz.
Komuna.
Neyse, şaka bir yana çok acayip bir yerdeyiz. Şimdi size çok enteresan bir tecrübe yaşatacağız. Bir de bu var tarihinde <laughs> hiç olmayan. Ama bunun sözünü ben vermiştim. Bak size ne demiştim? Arabada korku dolu bir gece videomuz on bin izlenirse, pardon ya on bin şey.
Like. Ne?
Arabada korku dolu bir gece videomuz za. Ay ya. <laughs> Arkadaşlar çok acayip bir yerdeyiz. Allah, çukura düştüm.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Kameraya bakacağım diye. Terk edilmiş cinsiz köye geldik. Ama neden? Bak şimdi. Arabada korku dolu bir gece videomuzda. Üçüncü videoydu galiba. Orada ben ne dedim size? Eğer bu videoya on bin like gelirse
Ay çok büyük saçmalayacaksın şu an. Ne yapacağız?
yo gideceğim şey alacağım. O termal kamera gibi şeyler var ya.
Aa evet.
Onlardan alacağım ve cinli köy basacağım arkadaşlar.
<laughs>
Bu video dedim on bin tane like gelirse ben dedim cinli köy basacağım. Ama ne oldu? on bin like gelmedi. Neden gelmedi bilmiyorum. Çok da güzel bir videoydu ama <laughs> gelmedi, ama o yüzden ben de dedim ki madem cinli köye gidemiyorum, cinsiz köy basacağım dedim.
Bravo Aykut. Çok iyi düşünmüşsün.
Harika oldu.
Abanelerimiz de tam olarak bunu bekliyordu. <laughs>
Yani benim yüce gönüllü abonelerim bir terk edilmiş köy görmesin mi arkadaşlar? Herkes gördü. Orkun'un aboneleri <laughs> gördü. Ali Biçimler gitti. Herkes gitti. Bir biz gidemedik ya. O yüzden bugün çok güzel terk edilmiş cinsiz bir köye dalacağız. Basacağız köyü. Bakacağız ne var bilmiyoruz ikimiz de. Ama ben burayı geçen yıldan beri takip ediyorum bu arada. Ve aslında gece gelmeyi düşünüyordum. Ama böyle bir düşündüm geçti yani. Çünkü asla gelinmez. Yani çok, yolu da çok zor ve terk edilmiş. Bence korkunç şeyler göreceğiz.
Bak şimdi Aykut, Alakasız ya. Ya bu köye demişler ki yok efendim cinli. Ya acaba öncelikle şapkamdan mı bahsetsem ya da donumdan mı demeliyim?
Evet, neden şap don değil canım, o şort işte.
<laughs> Şort. Ya ben şapkamı almayı unutmuşum evde. Yani çok saçma bir şey yapmışım. O yüzden e, şimdi maalesef bagajda şey vardı. Deniz şortum vardı. Onu kafama geçirmek suretiyle kendime gölgelik yapıyorum. Yoksa bu güneşte kafama güneş geçer. Vallahi cinsiz köyde bayıla yazarım. Yazmayayım.
Tövbeler olsun. Aman aman yarabbim.
Ay yaklaştık bile. Ne diyordum ki ben şapkadan önce?
Doğru, ne diyordun kız?
Bir şey diyordum ya. Ha cinli. Yok efendim cinli diyorlar.
Ha.
Yok efendim bilmem ne. Burayı böyle saçma sapan korku müzikleriyle e, cinli köy diye anlatanlar var. Halbuki gayet dümdüz gezip aa bu köy neden terk edilmiş diye dümdüz gezip aa mutlaka buraya da uğrayın. Böyle yıkılmak üzere olan evler var diye gezenler de var. Biz ne yapacağız? Cinsiz olduğunu kanıtlamak için <laughs> basacağız.
Evet, basacağız. Ama bir saniye bak, bir detayı atladın.
Aa ne?
Bir, burası neden terk edilmiş?
Ha evet.
İki, Dabbe filmi burada çekilmiş arkadaşlar.
Aa doğru. Ben onu unutuyorum hep.
Yani, yani o Dabbe'de gördüğünüz efekt olarak bildiğiniz şeyler <laughs> gerçek falan der.
<laughs>
Evet, gerçekten de Dabbe burada çekilmiş ama bu köyün niye terk edildiğini de az sonra dur azıcık bir köye bir dalalım bence artık.
Bir dalalım dur bir, evet.
Bir de çok bağırıyoruz bak, kesin bazı varlıkları rahatsız ediyor olabiliriz.
Evet biraz sakin gezelim.
Biraz sakin.
Boş ver. Yani ya varsa diyelim ve...
Lütfen.
Aykut ya yapma, ben geriliyorum hemen <laughs> öyle ya.
Biri taş mı kesiyor?
Bu ses ne?
Ay tövbe ya. İnce frekanslar gelmeye başladı.
Gerçekten.
Allah Allah.
Yani herhalde termik santralin sesidir diye düşünüyorum.
Neyse. Neyse. Şu terk edi şurası ya. Tam tam şurası. Bak şu tepenin ardına kadar yürüyeceğiz.
Ya niye bu kadar güneşin alnında geldik ama işte akşam da gelinmez. Vallahi ben korkarım, cinli cinsiz.
Yok be.
Ben korkarım terk edilmiş köyde arkadaş.
Deli misin? Yani sonuçta terk edilmiş yani. Ee, niye terk edilmiş? Şimdi söylemeyeceğim.
<laughs> Ya bunu da sürekli az sonra.
<laughs> Az sonra. Şimdi biz böyle elimizi kolumuzu sallaya sallaya giriyoruz da ben gerilmeye başladım.
Ama ver bak. Evet. Ha? Ben de tam ondan bahsedecektim. Biz böyle şimdi eğlenceli eğlenceli geldik de buraya. Aykut daha arabadayken.
Böyleyiz ama böyleyiz.
Hayır ben öyle değilim be.
Yok ama gelirken öyleydim gerçekten. Şey böyle bir yolu da bir bulamadık, tamam mı? Dedim ulan mistik yerlere sapıyoruz falan, böyle köy şeyi.
Kaybolacağız. Bermuda şeytan üçgenine mi girdik acaba <laughs> diye.
Boyut mu değiştireceğiz acaba filan derken <laughs> demin ama açılış yaparken bir çift daha geldi.
Ay evet.
<laughs> Gerçekler miydi bilmiyorum ama.
<laughs>
Şu sıra sıra çok korkunç görünmüyorlar mı?
Yo, gündüz vakti bana hiçbir şey korkunç görünmüyor.
Gece zaten altına
Yani gece gelsek var ya gerçekten giremeyebilirdim. Bak derdim ki şuraya kadar bile gelemezdim. Hadi Aykut'cum derdim, hadi canım.
saçmalama. Gece olur mu ya? Var ya.
Bırak videoyu falan derdim yani.
Mümkün değil. Yani buraya gece ha gelirim ama altı kişi olursak.
Altı yine az söyledim. Vallahi ben böyle bir on beş yirmi toplaşıp anca.
<laughs> Abartı, çüş. Kahveye mi gidiyoruz? Cinsiz köye basacağız ya. Neyse güzel, güzel görünüyor ama köy güzel.
Aha.
Vallahi iyi yere kapak atmışlar falan.
Bak.
<laughs> Şimdi burada arsalar ne kadar acaba? Aa bak niye terk edilmiş? Aa, sonra söyleyeceğim.
<laughs> Aykut.
Kapak. Aa. Bak bu yeni yapılmış Betül.
Yeni mi?
Taş ev.
Aykut yani sence bu yeni yapılmış bir bina mı?
Ama taş ev değil. Yani eski taş evler o tarafta bak.
Var var. Yine taşları var da evet yani bir tık daha yeni gibi bir hali de var. Bir şey diyeceğim, bunlar ne izleri?
Betül'cüm beni ürkütme ya.
Baksana böyle bir hayvan ayağı izi gibi.
Toynağa benziyor.
Toynak izi gibi.
Bunlar ne izi diye soralım mı şey Google'a?
Ayı izi mi? Bu, bu ne bu?
Sus ya deme ya.
Aykut ama bu ne ya?
Bak zaten köye geldik iyice. Bak telefon da çekmiyor.
Ciddi misin?
Evet.
Aykut vallahi soldan bir ses geliyor ya. Niye böyle olduk?
Tamam dur sus sus.
Aa, baksana.
Ya tamam germe beni. Bak beni geriyorsun şu an.
Ya biz çok ödlek bir çiftiz herhalde ya.
Hayvan mayvan gelecek ya. Bak telefon çekmiyor. Aramaya ekle. Bu ne ayak izi?
Domuz olabilir ya. Max domuzdur yani değil mi? Domuz da bizi yer mi? <laughs> Beni ısırır mı domuz?
Isırır tabii. Isırmaz olur mu?
Gerçekten mi?
Evet. Bak ne ayak izi dedim hala çekmiyor.
Evler de çok birbirine yakınmış ha. Böyle bayağı dip dibe kurmuşlar köyü. Güzel.
Çok ilginç ha. Bak şu an ürkütücü olmaya başladı.
Ben buraya gerçekten bak akşam fikri bile beni şu an geriyor fikri.
Ay şu an beni gündüz <laughs> fikri de geliyor. Bakar mısın şuraya? Bayağı ürkütücü lan.
Ya biz niye bu kadar ödleyiz ya? Millet cinli köyleri sözde. Gece gece geziyor ya.
Aa Betül içeride biri var.
Aykut. Hakan var herhalde içeride. Oraya kazımış çünkü adını.
Şş, sus sus kendim bile gerildim vallahi seni korkutacağım diye.
<laughs>
Gel gel.
Allah. Aa, keçi bokları var. Buralarda keçi dolaşıyor. Aykut onlar keçi ayak izi olabilir mi?
Evet olabilir. Dur dur sen gelme. Dışarıda dur. Çökerse bana çöksün.
Ya Aykut yani saçma sapan konuşma ya.
Vallahi ciddi söylüyorum bak. Çökecek gibi zaten bakar mısın?
Of çok güzel ama.
Ortası çökmüş. Bak.
Ortası çökmüş zaten, bak şurada kat varmış, gitmiş.
Evet.
Çok korkunç ha, bakar mısın?
Ya korkunç falan değil. Şurada da tablo mu varmış? Ne baksana orada resmen şey yeri var.
Tablosu ya. <laughs> Van Gogh tablosu varmış, çalmışlar.
Aa.
Battaniye.
Demek ki buna bir bebek sebep oldu.
Bir
Bir bebek battaniyesi.
aşk. Betül'cüm çok şeyler söylüyorsun ya. Şuradan devam etsek mi, yoldan mı? Gel yola çıkalım ya.
Aa, merdiven varmış. Dur ben bir şuraya çıkayım.
Merdiven çökmez herhalde.
Çökmez gibi bir hali var. Daha sağlam gibi. Bir gir bakayım.
Oha Betül.
Aha. İşte. Ay çok güzel ama ya. Kıyamam. Burada kim bilir neler neler yaşandı. Ne güzel anılar biriktirildi. Terk edip gittiler. Neden?
Neden? Az sonra.
Düdüf düf düdüf.
Bir de bu var ana haber.
Evet, şapkamı takayım.
Yok yok tamam, bak şimdi ben size, size anlatayım. Ama bildiğim kadarıyla anlatacağım ha. Ondan sonra ansiklopedik <laughs> bilgi falan beklemeyin yani. Şöyle olmuş. Şimdi arkadaşlar bu köyün bir tane göl gördük ya. Şu şeyin arkasında, tepenin arkasında. Masmavi bir göl. Çok böyle doğal, çok güzel bir göl gibi görünüyor ama aslında öyle değilmiş. Çok ağır metal falan içeriyormuş. Rengi de ondan böyle masmavi, çok güzel bir renk yani. Meğer burada bir termik santral kurulmuş. Tamam mı? Bu köyün hemen yanında. Herhalde şu şeyin arkası, tepenin arkası.
Bakıyoruz. Herhalde evet.
Onlar bu kömürlerin küllerini hep buralara atmışlar. Dağ yapmışlar buraya artık o küllerle. Ve o yağmurla beraber oluşmuş o göl aslında. Oradaki mineralleri aldığı için böyle bir e, renge bürünmüş. Buradaki insanlar da tabii ki bir termik santralin yanında yaşamak ister mi? Tabii ki istemez.
Ne kadar yıl önce terk etmişler burayı? Aslında çok yeni.
yirmi beş yıl falan, yirmi beş otuz yıl arası sanırım. Yanlış olmasın, öyle bir şey diye gördüm.
Değil mi?
Evet, ama zaten köyde hiç genç falan da kalmamış. Artık yani köylerde genç de kalmıyor. Yaşlılar da belli bir jenerasyon geldikten sonra e, gidiyor yani.
Ama nereye gidecekler? Düşünsene, asıl yaşlılar terk etmiyor ya köyünü. Aha, dur ben buraya girerim. Baca çıkışı.
Betül çıkma çıkma.
A- aşağıda da şey varmış demek ki. Aa, aşağıda da bir mutfak vardı herhalde.
Kömürlük gibi burası ya. Ha?
Ha, öyle de olabilir, doğru.
Alt kat gibi.
Aa, koltuk var burada Aykut.
Ne diyorsun?
Aa, koltukta biri oturuyor dermiş.
Ağzına tükürttürme bana ya.
<laughs> Aa, kuyu. Samara'nın kuyusu.
Şimdi biri bir çıkacak oradan, burada var ya aklımızı kaybedeceğiz ya.
Ay Aykut sus. Bir şey diyeceğim, gerçekten kaybedebilirim.
Dur önce kameraya göstereyim.
Tutarmış beni değil mi şurada?
Ya Aykut. Ya bira şişeleri atmış, bira kutuları atmışsınız arkadaşlar ya. Ya şu çöpünüzü yanınızda götürün, çöpe atın ya.
Gel şuradan yukarıdan bakalım.
Düşünsene ama gerçekten belki elli yıl sonra da mesela gelecekler buraya ve bunlar böyle kalmış deyip böyle buraları çekecekler.
Vallahi arsa ucuzsa, çünkü termik santral şey gibi değil yani, aktif gibi değil, o yüzden.
Bunlar kalmaz.
Yalnız bir taktuk sesler bak geliyor ha.
İşte bak gördün mü orada çünkü.
Bir iş makinesi sesleri geliyor, hala geliyor.
Evet, iş makineleri aynen.
Şunlar mı?
Bak şu yukarıdakiler.
Ha evet. Oraları kesiyorlar hala.
Bayağı o dağın yankısı çat diye buraya vuruyor.
Çat diye vuruyor.
Bizim sesimiz de oraya gidiyor mudur? Kolay gelsin. Aha bir şey diyeceğim.
Sağ ol abla. Biri bir şey dedi ha.
Vallahi insan sesi geldi. Kolay gelsin.
Betül gelecekler şimdi yapma.
Yok ya, makine sesiymiş.
Biz köydeyken de dedem öyle yapardı. Hala yapardı mesela. Uzaktan biri duy- duyar ve seslenirdi. Aha.
Ay.
Bir tavan çökmüş gitmiş ya, bakar mısın?
Ya çok güzel. Ya kim bilir ne anılar bak <laughs> her, her eve bakışımızda. Gel girelim.
Ya seni hiç ciddiye alamıyorum şu, şu halinde.
<laughs> Yani evet ya.
O yüzden kendin...
Oha. Aykut gelme, burası boş.
Kız ne oluyor?
Evet.
Bakayım dur. Düşme sakın ha.
Ay. Hissediyorum. Burayı şeytan terk etmişler.
Yapma. Korkuyorum. Cadı. Witch.
Bir şey diyeceğim. Burada atış yapmışlar gibi. Ha bak çok fazla şişe kırılmış burada.
Olabilir. Yalnız buranın bahçesi ne güzelmiş ha böyle.
Ya çok güzel işte.
Şurayı şöyle düzeltsen.
Ya buranın o köy halini düşünsene. Belki bitkileri vardı burada. Neler yetiştiriyorlardı, çiçekleri vardı. Mis gibi köymüş vallahi ya.
Evet, güzelmiş.
Termik santral gelince gitmiş köy.
Yazık.
Yazık. Vallahi yazık. Üzüldüm.
Burası nasıl bir yer? Bakacağım şuraya. Allah. Oh. Betül şurada şeyler sarkıyor ya.
Aa, ne?
<laughs> Ulan.
Ne?
Naylonlar sarkıyor ya.
Hii, ay tövbe estağfirullah Aykut, bunu bilerek yapmışlar ha.
Tam hayaletli. Ne diyorsun? Evet, kesinlikle bilerek gibi.
Yemin ediyorum bak cinli köy diye çekmek için yapmışlar bunu.
Betül dur, çökmesin kafamıza.
Ay bu iş makinelerinin sesi de gerçekten ara ara geliyor.
Bir şeyler yazmış ama anlayamadım.
Girme girme, çöker. Dokunma.
Ya of Aykut. Ay muşambalar sarkarken. Hii, o tahta var ya, o bir inse o paslı çiviler bir girse bittin tamam. Ama hii, ne yapıyorsun? <laughs> Beni korkutacaksın sandım ha.
Yukarıdan falan gelecektim de orada pencere yokmuş.
Hmm.
Oha, bu gerçekten geliyor. Bak sol taraftaki duvar gitmiş yani iyice.
Gitmek üzere yani böyle üfleseler şöyle dokunsan ettirsen yıkılacak.
Vallahi dokunsan, dokunsan yıkılır. Bence bu şunun altından geçmeyelim.
Bir şey diyeceğim, şu bile geliyor gibi.
Çok sakat duruyor. Evet, o bile geliyor.
Gel gel.
Gel gel şu tarafa.
Şu aşağı doğru gidelim.
Aşağı gitmeyelim, yukarı çıkalım. Gel o tarafa girme işte.
Ya ama ben şurayı merak ediyorum Aykut.
Ya tamam, oradan gitme, gel.
Uf.
Oo, çöken duvarın altını şey yapıyorsun. Tövbe estağfurullah ya Betül ya.
Ya hemen şu aşağı iniverecektim aşağıdaki yola ya.
Ya ha, tamam dur.
Kalıntılar var mıdır ya?
Eşyalar mı? Herkes almıştır kendi eşyasını ya.
Düşünsene. Mesela böyle bir gömü yapmış. Sonra giderken almayı unutmuş. Ay benim bir küpüm daha vardı arka bahçede diyor mesela.
Oha, ama geri dönüp alamıyor değil mi?
Falan sonra. Evet.
Bu arada buraya gelmek isterseniz e, nerede olduğunu falan e, yazacağım. Ama sadece yorum atanlara yazacağım. Onlara yazacağım. Oradan görünür.
Çeşmeymiş sanırım. Ay keşke şu su aksa şu an.
Çeşme.
Vallahi susadım.
Eskiden çeşme başında buluşulurmuş bak. Dating point.
<laughs> Hah, bu çok güzel.
Ya bu çok
Miş.
tatlıymış. Çok şey olmuş ya bu. Yazık olmuş buna. Bunun bahçesi mahçesi çok iyiymiş ya. Bakar mısın?
Ya.
Acaba Dabbe'yi hangi evde falan çektiler? Böyle hangi bahçeyi falan kullandı? Artık hangi Dabbe'yse bilmiyorum. Ben bir tane izlemiştim ta ortaokuldayken.
İlk çıktığında.
Şş, bu bayağı çökmüş Betül. Gireyim mi içeri? Uf, buraya düşünsene Sedef'le Gürşat'la geldiğimizi.
Hii, gece ama.
Gece böyle Sedef'i sokacağım buraya.
Bak şuradan.
Ayetel kürsüler eşliğinde.
Bak şuradan biri pat diye çıkıp selam verse.
Şş, dur. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Orada biri varsa lütfen bakmasın ne olur. Vallahi çok acayip şey olurum. Kimse yok Betül. Ne yapsa yeniden canlandırma çalışması. Ulan otuz iki bin abonemiz var.
Hah.
Şu düşünüyorum, sesli düşünüyorum. Ha, abone olmayan varsa da abone olsun lütfen. Bize destek olabilirsiniz. Güzel olur. Acaba burayı kalkındırabilir miyiz?
Ne yapacaksın? Yeni köy mü inşa edeceksin?
Yo, otuz bin kişi girecek. Mesela iki bini hani gelmiyorum işim var dese. otuz, otuz bin kişi dalsak şuraya.
iki bin ama sadece. Hı.
Güzel temizlesek, bakım yapsak. Bence kendi şeyimizi yaratabiliriz.
Aa.
Bir de bu var köyü. Aleykümselam.
Tövbe estağfirullah ya. <laughs> Gerçekten camdan bir nene falan çıksa.
Hadi gidelim. Ya oha, düşünsene nene hala oturuyormuş orada. yirmi beş yıl önce burayı terk ettiler. Ben ama durmayı seçtim. Ama nine yok.
Aykut.
Tövbe de.
Aykut.
Türbe var ya burada.
Allah. Oo, bak şu an tüyler diken oldu.
Yalnız türbenin adı da Kayıp Sultan.
Betül şu an tüylü.
Ya oha Aykut.
Kız gerçekten cinli olma ihtimali var mı?
Aykut'cum, Aykut'cum.
Çünkü şu an bayağı tırsmaya başladım. Bak bana geldiler şu an.
Ama türbe de taşınmaz mı hani böyle durumlarda?
İşte taşınmaz. Bazı türbeler taşınmak istemiyor ya. Arabada korku dolu bir gecede bakmıştık.
Evet.
Ses geldi. Tamam, ge- tamam yeterince mistikleşmeye başladığına göre.
Evet, ses geldi. Hayır ya, gel bir ya türbede bir iki dua edelim.
Ya nereye?
Belki duamız kabul olur.
Sen git gel, ben bekliyorum seni.
Yok o kadar değil, beraber. <laughs> Hadi hadi Aykut.
Şuna da bakacağım. Aha çıtır diyor ha. Vallahi çıtır diyor. Vallahi. Duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum, ağaç dalları çarpıyor herhalde. <laughs> Her şeyi şey açıklamaya çalışan.
Run! Dı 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 dı. Allah.
Aykut. <laughs> Ya düşme de şimdi bir yerini sakatlama.
Yok çivili tahtaya basmayalım da gel.
Gel gel türbeye gidelim hadi. Hadi gel.
Betül vallahi iste.
Hayır belki türbeyi gezmek isteyenler de olur. Niye yol göstermiyorsun? Bu ahşap binaların, bu güzel ahşap binaların arasından geçiyorsunuz.
Ee,
Şöyle yukarı doğru geliyorsunuz.
bu ne? Kuyu mu bu?
Bu bence ocakmış.
Oh, oha.
Ay Aykut.
Bayağı da gidiyormuş kız.
Bayağı gidiyor, bakamadım.
Aha.
Aa, keçi.
Nerede kız keçi?
Şurada bana bakıyor.
Keçi varsa şey de vardır, köpek de vardır.
Hı.
Oha, bayağı keçiler. O çoban var herhalde.
Bize mi kızıyor? Aşk yapma yapma.
Şş, buraya doğru gelirse kaçacak yerimiz yok.
Eve gireceğiz, ne yapacağız?
Lan keçi bize gelir mi ki?
Ya işte ben de onu düşünüyorum.
Şş, keçi de saldırır ha.
Çok göz göze geldin, bakma.
Keçi de saldırır ha. Vallahi saldırır.
Ürküttü beni. Neyse yemek yiyor çocuk. Gidelim şu türbeye, duamızı edelim, çekelim gidelim. Belki de keçiler koruyordur burayı.
Olabilir.
Bilemeyiz. Ama zaten her yerde keçi geziyormuş. Buralar onların yeri. Bakar mısın, her yerde keçi boku.
Evet, çok bastık zaten keçi bokuna.
Evet.
Keçiler saldırmaz bu arada. Şaka yaptım ya.
Gerçekten mi? Bak duamı böldün Aykut.
Tabii canım ya, niye saldırsın? Ha pardon.
Ben korkmuştum çünkü.
Sen
Şapkamı da takayım da.
şu an korkma ama yaklaşıyorlar. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet.
Turuncuya mı geliyorlar acaba?
Olabilir. Vallahi enteresan bir tecrübe oldu bence.
Ay evet, ben sevdim.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Eğer siz de gündüz cinli köy gezin bari diyorsanız <laughs> cinli köyleri gündüz de gezebiliriz.
Hayır. Arabada korku dolu bir geceye on bin like gelmediği sürece ben Cinli Köy'e gitmeyeceğim.
Oo.
Cinsiz köye gideceğim.
<gasps> Aykut, ağacın güzelliği, bunu nasıl fark etmedik?
Oha! Kız sen Toskana'dan mı geldin buraya, ne yaptın?
Gerçekten Toskana'dan mı ya bu?
Aa!
Nasıl bir güzellik?
Şaka gibisin. Ver bakayım şunun içine bir gireyim. Sen sen uzakta dur, bir şey olursa telefon açarsın.
E buna biz geldik ki. Yavrum biz buna geldik. İnanamıyorum şu an.
Saçmalama kız.
Evet.
Bak şu an beni ürkütüyorsun, bir saniye.
Oha, bu döngüden çıkamazmışız.
Şş, çıkamazmışız köyden. <laughs> Aşk, biz bayağıdır yürüyoruz buraya. Saçmalıyorsun.
Bir şey diyeceğim. Vallahi buna geldik yavrum.
Aynı aynı. Ki aynı ev tip ev.
Ha değil mi? Şu mavi kapılıydı. Şimdi mavi kapı yok. Aynı tip gerçekten girişi.
Yani. Şş, a, yani var ya. Şey oynayamaz, zombi oyunu oynayamaz evde. Gelir burada atar yapar.
İşte gündüz vakti ya, gözüm görüyor ya şu an her şeyi. Ondan bu rahatlık.
Ama asıl gözünün görmediklerinden korkacaksın.
Oo, Aykut Efendi.
Nasıl koydum mu? <laughs> Araba da çok uzakta ha. Vallahi bir şey olsa koşamayacağız yani. Neyse ben kendimi yem ederim yarim. Sen kaç yeter.
Ya saçmalama, niye yeme diyorsun ya durduk yere?
Ama arabanın anahtarı bende. Arabanın anahtarı bende. O zaman sen yem olacaksın falan.
Bende de var.
<laughs> Şaka yaptım.
Bende de var ki.
Ben seni yem eder miyim?
Ben arabayı alıp gelirim.
Ya bir çekmece falan yok mu karıştırsak ya? Ben çok severdim babaannemin çekmecesini karıştırmayı ya. Hiç de bir şey yok. Bütün eşyaları da almışlar gitmişler. Betül'cüm uzaklaşma. Gitti. Bak bana şaka yapacak kesin, saklanmış çünkü görünmüyor. Bak kesin şaka yapacak ha. Neredesin? Bak germe beni Betül, nereye kayboldun ya? Bak ses de vermiyor.
Gerçekten aşırı ürkütücü bir insanım.
Aşırı ürktüm.
Çok ürkütücü bir insanım. <laughs> Ha? En uçtaki ev.
Ulan o ev bayağı yaşanır durumda ha. Değil mi?
Çok güzel, merdivenleri de çok güzel. Hadi gel. Allah, bırak yakamı.
Şş, bağırma ya.
Belki köydeki çocukları çağırırım diye.
Ya lütfen çağırmaz mısın ya? Japon korku filmine döneceğiz sonra.
<laughs> Evet, gerçekten ha.
Şş, hadi ben çıkıyorum. A- selametle yarim.
Hadi sen sofrayı hazırla, ben geliyorum. Ah, tahta nasıl sallanıyor ha.
Abi çok iyi ya. Allah aşkına yapma şunu ya.
Çok ses geldi.
Allah aşkına yapma. Köyün başında iki YouTuber vardı, kaçtılar senin çocuk sesinde.
Oha! Gerçekten burada mesela pusu kursak, bir başka YouTuber'ların gelce- geleceğini bilsek ve kursak.
Şş, çok iyi.
Efsane olur.
Düşünsene Ali Biçim hikayede paylaşsa şuraya gidiyoruz diye hemen <laughs> geliriz.
Ay evet.
Zaten bir saat uzaklıktayız, hemen geliriz burayı var ya donatırız.
Ay harika olurdu Aykut. Çok güzel tuzaklar kurardık.
Güzel bir e, köy gezisi oldu bence. Benim hoşuma gitti. Ben zaten bayağıdır merak ediyordum. Ha gece giremedik ama işte dediğim gibi eğer on bin like gelirse arabada korku dolu bir gece, o zaman gece geliriz. Hem de cinli bir köye geliriz. Bu da buradan ne?
Ben gelmem öyle ya. Gece gece Cinli Köy'e falan gidemem ben arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Umarım keyif almışsınızdır. Biz e, çok güzel bir köy gezmiş olduk. Yani terk edilmiş olması tabii ki birazcık üzdü ama çok güzel bir köy. Haritada da yok bu arada ha. Bak dediğim gibi yoruma yazarsanız nerede olduğunu söylerim.
Ha evet.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. O zaman
Bu köy burada bitmiştir.
görüşürüz.
Bize abone olmayı, yorumlar yazmayı, arkadaşlarınızı da bir de bu var deyip kanalın linkini yollayıp bu kanala davet etmeyi lütfen unutmayın.
Böyle av gibi bekliyoruz. Yapma yapma. Şş, buraya gece gelek mi? Ne diyor?
Hayır, hayır canım. Hadi canım selametle. Türbe de var zaten burada.
Tamam da artık öğrendik ama burayı. Buraya gece gelinebilir. Sanki başka köymüş gibi çakarız falan demiş.
<laughs>